Ve sonunda boss savaşı. Gördüğünüz gibi boss savaşındayız. Malik'le savaşıyor. Ratash. Ratash şu hayvan gibi olan oluyor. Şu boss var ya. Oha lan, Malik uçurdu gitti. Biz şimdi sıra bizde. Nasıl savaşıyorduk bununla? Aa, vurabiliyorum. Aha, indirdi valla. Sırtına çıkma hakkım var mı? Of, çaktı geçirdi valla. Haha. Ezik. Of, ne kaçtım ama. Ha, ayağının altında dolaşıyorum. Sen kimle uğraştığının farkında mısın? Ben koskoca prensim. İran prensiyim ben. İran mıydı lan? Pers İran'dı galiba. Arkanı dönersen belki beni vurabilirsin. Aptal. Aha vurdu. Ha, vuramadı. Aha, eziyor eziyor, kaç. Abo, indirdi vallahi, canım indirdi. Of of of. İyi kaçtım vallahi. Kaç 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 kaç. Oradan uzaklaş. Abi ben ondan nasıl kaçacağım ya? Kesin öldüm. Can ver. Bir vazoyu kıramadın. Aferin, helal olsun ya. Aha düştü. Hayır bir dakika lan, iptal. Kılıcını düşürdük. Video garip başlangıç yaptım biraz biliyorum ama. Bu arada videoların devamı için lütfen arkadaşlar 40 like istiyorum. Atarsanız sevinirim. Şerefsiz öleceğini anlayınca hemen kaçtı. Nasıl ileri gideceğim? Abi bir an kontroller kafayı yedi biliyor musunuz? Umurumda değil. Benim şu an tek umurumda olan can toplamak. Şu vazolar verimli çıktı. İçine her şey çıkıyor maşallah.
Evet. Aha. Patlatmaya başladı bir yerleri. Hayvan herif. Ama patlatma. Ne güzel oynuyoruz burada. Aa bir dakika şey varmış. Su. Ama su geç çıktı. Çok gittin. Çok çok. Al işte. <laughs> Gitme. Daha fazla gitme. Heh. Ya ama niye bunu yapıyorsun bana? Burada ne varmış ki? Bir dakika ben salak gibi tüm kumlarımı harcadım var ya. Orada şeyler var gördüm. Üzgünüm. Bunu yapmak zorundayım. At, istediğin kadar atabilirsin ama kum lazım bana. Atma bir dakika bir dakika bir dakika. Senin için geliyorum bebemsi. Ha bir dakika şurada şey varmış. Atma bir dakika bir dakika düşeceğim. Kaçıyor ya var pislik. Geliyor. Ne taraftan gitmem lazım? O taraftan gitmek gibi bir şansım yok. Ha şunlar varmış bak. Bir dakika bir dakika çok geç bıraktım. Yok, çok erken bıraktım. Lan ne yapıyorsun? Prens. Prens yavaş ol. Gel lan buraya. Aha iyi çaktı valla. Kılıcını da aldı. Ya ama canavar çıkartıyorsun. Ayıp ayıp. Kendi savaşamıyor musun? Kaç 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 kaç. Kaç. Canavarın üstünden kaç. Sek sek. Aha işte vurdu. O canavarları halleder. Ama çaktı. İyi çakmaya başladı. Kendi adamlarını öldü. Benim için hiç sorun değil. Vuracak vuracak.
Kaç kaç kaç. Of, iyi kaçtım valla. Ya Türkçe konuş. Ha işte kalırsın öyle. Çık lan şunun sırtına. Of ne geçirdim ama. Al işte. Geber seni canavar. Vallahi öldürdük mü lan? İnanamıyorum. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu arada kronometreyi çalıştırayım. Oha hayvan. Malik ne oluyor sana Malik? Malik kendine gel, bir dakika bir kronometre başlatayım. Sizce 10 dakika olmuş mudur? Hadi bir 10 dakikada çekeyim. Bence çok eğlenceli oldu video ama. Malik. Malik gitme. Malik. Seni kurtarmak için geliyorum abicim. Abimiz değil mi lan o? Doğru, abimiz. Bir dakika bir çıkar mısın? Heh. Evet ölüyorum. Çok güzel. Cana bak lan. Öldüm oğlum ben kesin.
The seal is gone, and something's happened to Malik. He killed that Ifrit and...
Your brother did not kill Ratash. Ratash has killed your brother.
What? No, that's not what happened.
It is not what you saw, but it is what happened. A djinn will not be killed by any ordinary sword. This is why I warned you not to fight Ratash. His power has simply found another body. Your brother. Before long, Ratash will control him.
No, that cannot be true.
It is the truth.
You don't know Malik. He's stronger than you realize. He will fight that thing, and he will win.
Even if that is true, your brother must still die.
What? Why?
If you're going to say this is some kind of punishment,
Of course not. Think. Your brother's half of the seal is destroyed. How will you stop the army now?
I'll make another seal. Tell me how.
Those spells have been lost. The sorcerers who made it are long dead. There is only one way to stop what you have unleashed. You must go to Rekem, the city of the Jinn. There you will find a sword. With it you will kill Ratash. When his power is broken, the army's power will be broken as well.
Kill Ratash? You mean kill Malik? I won't do that.
Do you care for this land? Malik's people, your people, your own life? If you do not stop the army, it will all be gone. I am not heartless. I understand that it will be difficult, but it must be done.
There has to be another way.
You must take charge in your brother's place. You must save those who can still be saved. This is what it is to be a leader. قدرت جن به تصورات بالدرا می‌دهد.
Bir güç daha verdi. Hepsini aynı anda versene.
The entrance to Rekem is near King Solomon's tomb. Look for the flame that marks the tower. You will find the stairs to the city underneath.
Ben ölüyorum, sen bana güç veriyorsun ya. Ayıp ya. Şuradan biraz can toplayayım. Şuradaki şeyler duruyor mu? Yok, durmuyor. Hadi gidelim.
I will find a way to save Malik, despite what she says.
Abi bir dakika. Oha! Gelen gücü gördünüz mü lan? Oo, iyiymiş. Vurma vurma. Öleceğim zaten. Çok iyiymiş abi. Çok salakça yere atladım. Sen kime vuruyorsun? Abi gelen güç harika. Gördünüz mü? Cidden çok iyi. Aha, indirdi valla.
Gel. Vurma vurma, öleceğim zaten. Bence biraz can çıkarsaydın çok iyi olurdu. Allah'ım tek başına duruyor orada. Çok tatlı. Aha. Hayvan gibi bir FPS düşüşü yaşadım. Aa, her yer canavar kaynıyor abi. Canım az dedikçe çıkıyorlar ya. O gitmem gereken yer çok uzak. Ne yapacağım? Terasa çıkmışız. Djin'in şehrini falan bul bir şey dedi ama Djin'in şehri neresi acaba? Klavye kafayı yemedi değil mi? İyi. Bir dakika aşağı ineyim. Aşağıda bir sürü şey var. Tamam, canım toparlandı. İstediği kadar canavar çıkabilir artık. Aha, istediği kadar canavar çıkabilir dedim. Bir tane daha çıktı. Oradaki öldün mü? Heh, ölmemiş. Aa, yükseltme mevcut. Hadi yükseltme yapalım. Ha, savaş şiddeti. Kasırga seviye 2. Can. Evet, can. O bayağı bir canımız oldu. O çıkan şeye bak. Abi, abi öleceğim. Hah, ölmedim. Ve FPS düştü hayvan gibi. Ay, CTRL'ye basmam gerekiyordu galiba. Bug'da kaldı. Vurma abicim, vurma. Vurma. Ya bir 3 tane canavara öleceğim ya. Bunu mu yapmamız gerekiyordu? Abi bir dakika. Döner misin? Duvar kapanacak bak. Uzun zamandır düzgün sütun görmüyorduk anlaşılan. Gördük. Ah, düştüm lan. Düşeceğimi hiç düşünmemiştim.
Çok iyi ya şu CTRL özelliği. Evet çok iyi. Abi kasma. Aha aşağı düştü. Kasmasını gerektirecek bir şey de yok şu an ama. Soğutucu falan mı çalışmıyor? Lan ne yapıyorsun? Abi gerizekalıya bağladı oyun. Vallahi gerizekalıya bağladı oyun ya. Lan niye oradan atlıyorsun? Ya bak gitme oraya, gitme. İkiye bas. Milleti biraz yakalım da. Hayvan gibi kasıyor. Anlamadığım bir şekilde. Aşağı attık valla. Can lazım. Abi niye bu kadar kasıyor? Acele bir save noktasına gelmem lazım. Yoksa bu oyun böyle devam etmeyecek. Hayvan gibi kasıyor. Ya düzgün de hoplayamadım şuraya. Al işte gitti. Döner misin? Ya. Ah ah ah, deli edeceksin beni. Save etmedim mi? Ama ayıp. Ciddiyim ayıp. Nereye gidiyoruz oğlum? Ya güzel bir yere geldik. Ama lütfen kasma ya. Niye kasıyorsun anlatan bir. Kasmaması lazım. Hiçbir şey oynamadım da biraz önce. Delirdi bilgisayar. Vallahi delirdi. Bak görüyor musunuz? Oyun save de olamıyor ki. Save etsen artık diyorum. Tepeye kadar çıkacağız daha. Oha. Şurada güzel bir savaş yaşıyoruz evet.
Ne güzel bir sistemmiş ya bu. Hadi yana gitmem lazım ha. Ama nereye hopluyorsun? <laughs> Şuna bir hoplar mısın? Vallahi Prens çok ayıp ediyorsun ya. Tamam tamam, o kadar gitme. Anladım ne yapacağımı. Tamam. Ölürsem kesin ölürüm, o yüzden. Hemen gitmem lazım. Kasma. Acelem var. Oyunu bir save eder misin artık? Vallahi bitirmek istiyorum videoyu ya. Hayvan gibi kasıyor. Şimdi canavarlar çıkacak. Ha, kaydetti, oh be. Kaydettiğine göre şu hikayeyi izleyip bitireyim videoyu. Oha, iki tane büyük canavar çıkıyor burada. Bence karşıya atlayabiliriz. Neyse. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. <laughs> Çok fazla oyun kastığı için bitirmek zorundayım. Bilgisayar şu an deli gibi yanıyor hani. Laptop olduğu için çok ısınıyor. Durdurayım şu arada kronometreyi. Niye anlamıyorum hani. Şu kronometreyi durdur. Kapat şu telefondakileri. Niye kasıyor anlamadım bu sefer. Hani video çok mu uzadı, yarım saat falan mı oldu? Büyük ihtimalle yarım saat falan oldu. Hani 20 dakika bayağı bir geçti. Ama sonuçta boss savaşı yaptık bugün. Eğlenceli bir video oldu bence. Bayağı bir ilerledik ve şu iki hayvanla birlikte kaldık. Ve de devam edemeyeceğim. Hayvan gibi kasıyor çünkü hani FPS düşüşleri çok fazla. O zaman bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Size güveniyorum. 40 like atabilirsiniz. <laughs> İşte böyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.